Başakşehir ve Galatasaray karşı karşıya geliyor. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz önce direk, sonra kaleci. Kaleci için şanslı bir an. İstanbul Başakşehir'in ilk on birine bakıyoruz. Kalede Muhammed Şengezer, Hüseyin Ba ve Jerome Opoku savunmanın göbeğinde. Amin Harit ve Miguel Crespo orta sahanın merkezinde. İleri uçta iki oyuncu görev yapacak. Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Nuno da Costa. İstanbul Başakşehir şimdi topu kapıyor. Ömer Ali Şahiner. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. İsmail Jakobs. İsmail Jakobs. Torreira. Singo. Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır. Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor. Ve karşı karşıya pozisyonda kaleciye takılıyor.
yüzde doksan dokuzluk gol şansını engelledi.
Kısa mesafeli kullanıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir.
Seyircilerimizin dikkatine. Acil bir durumda görevlilerin talimatlarına uymanız rica olunur.
Galatasaray topu kaptırdı. İsmail Jakobs. Davinson Sanchez.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve gol! Galatasaray derbinin ilk golünü atarak ev sahibi tribünlerde şok etkisi yaratıyor.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Ve ilk gol atıldı. bir sıfır. Harit. İstanbul Başakşehir rakip kaleye doğru ilerliyor. Ömer Ali Şahiner. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ceza sahasında çok temiz bir müdahale. Barış Alper Yılmaz. Bu hava topuna takım arkadaşı yetişecek gibi. Top ağlarda gol. Bir gol daha buldular.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmanın üzerinden havalandırarak göndermeyi tercih ediyor. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Şimdi skor iki sıfır. Miguel Crespo. İstanbul Başakşehir topu ileriye taşıyor. Rakip takım tehlikeyi önledi ve topu kazanmayı başardı. Kanattan merkeze girmek istiyor. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Kritik bir pas gönderiyor. Osimhen vurabilir. Yakın mesafeden inanılmaz bir refleks örneği sergiledi.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Kısa kullanıyor. Etkili bir pas olabilir. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Karşılaşmada ikinci kırk beş dakika başlıyor. İlk yarıdaki performansıyla göz dolduran Galatasaray büyük bir üstünlüğe sahip. Mario Lemina, Torreira, Barış Alper Yılmaz, İsmail Jakobs. Etrafında pas opsiyonları var. İyi bir ara pası düşüncesi. Bir ara pası denediler fakat yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Bu kadar yakın bir pozisyonu hakem gerçekten iyi gördü.
Miguel Crespo, Hüseyin Uba, Berat Özdemir, Ömer Ali Şahiner, Harit. Rakip ceza alanı civarında topu çevirmekte kararlar. Ve direkt rakibine müdahalede bulundu. Sanırım kart çıkacak. Ve bu pozisyon için sarı kart çıkıyor.
Bu kararın pek tartışılacağını sanmıyorum.
Torreira bir pas arasıyla topu kapıyor.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Arkaya doğru topu havalandırıyor. Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı. Şimdi takımı adına tehlikeli bir Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Bu topla takım arkadaşını savunma arkasına sarkıtıyor. Ve top ağlara gidiyor. Hat-trick yapmayı başardı.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Savunmanın üzerinden topu tehlikeli bir noktaya havalandırıyor. Fakat pozisyonun devamına gelirsek kalecinin bir dikkatsizliği söz konusu bence. Yakın direğe gelen bu topu kurtarması sanki mümkünmüş.
Galatasaray'ın
Santra ile birlikte mücadele devam ediyor.
Victor Osimhen.
Galatasaray farkı üç yaptı. Havadan arka tarafı düşündü. Ve bu şuta engel oldu.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Çıkan oyuncu on bir numara Yunus Akgün. Oyuna giren oyuncu on numara Leroy Sané.
Korneri uzun kullanıyor. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Osimhen vurabilir. Ve top ağlara gitti. Fark tam dörde çıkıyor. Artık çok rahatlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Fark açılıyor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
dört sıfır. Harit. Berat Özdemir net bir müdahale yapıyor. Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Singo. Galatasaray köşe vuruşu kazandı.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu kırk beş numara Victor Osimhen.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor.
Oyuna giren dokuz numara Mauro Icardi.
Kornerden topu içeri kesti. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Harit. Karşılaşmada normal sürenin bitimine beş dakika kaldı. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı.
Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği.
İstanbul Başakşehir Teknik Direktörü değişiklik kararı aldı.
Çıkan oyuncu kırk iki numara Ömer Ali Şahiner. Oyuna dahil olan yirmi altı numara Yusuf Sarı.
Leroy Sané. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve üç dakikayı gösterdi. Berat Özdemir. Miguel Crespo. Nuno da Costa. Ve bu düdükle mücadele sona eriyor. Ev sahibi bugün sahadan yenik ayrılıyor.
Aldıkları bu yenilgi bize takım içerisinde düzeltilmesi gereken hatalar olduğunu açıkça gösterdi. Bugünkü hatalarından ders çıkarmalılar.